Attım. Yeni aldım. Aa, ne kadar güzel değil mi? Ferayların dükkanı bu. Ha, kimse yok şimdi. Kim temizliyor burayı? Burayı hep ben temizliyordum. Önceden. İstesem yine çalışırım da. İş çok bana göre. Boş ver. Değil mi Şirvan? Feray annesi gibi hep her zaman şey yapar. Yani halımı hatırımı sorar. Cuma mesajı atar. Rahmetli annesi de öyleydi. Ağaca bak Şirvan, nasıl süslemişler. Sırf ışık. Çam ağacı mıydı o? Değil.
Anne, baksana, şurada komşunu çek.
Hani? He, bak. <laughs> Ayla burada çalışıyor. <laughs> Yasemin annesi. Bir üçüncü de temizlik yapıyor orada. Kaç senedir. Burada çantacı. Gündüz gelip gezmek lazım. Bu neymiş? Çamlar. Güzel süslenmiş. İncili mincili. Ya. Bu da Lefers'in bir tarafı.
Anne, bak ağacı çek.
Ya ya, çektim. Bayağı süslemişler. Çok güzel. Nasıl onu yapmışlar ya? Vallahi değil mi? Ne kadar güzel olmuş. Ya. Öyle. Şu da akasya ağacına benziyor. Ben ağaçları hep tanırım Şirvan. Sen tanır mısın? Bütün A'sından Z'sine, yaprağından tanırım. Ferhan abla rahmetlik hayret ederdi. Sen nasıl tanıyorsun? Çünkü ağaçlara karşı bir sevgim var. <laughs> Of. Tuana'yı da gördük gemide. Torunumu. Yavaş yavaş gözlükçüye doğru gidiyoruz. Ya. Karanlıkta bilmiyorum çıkıyor mu? Şimdi anladım. Tamam, şimdi anladım. Ganz, ganz gut verstehen. Çok güzel olmuş ya çamlar. Bravo. Göz doktoruna geldik. Gözlükçüye.
Wir haben es ja so gemacht, das Auge so ungefähr aussieht wie die rechte Damit man von außen noch sieht, dass das Auge nicht arbeitet.
Şunlar çok yuvarlak.
Da muss man halt noch einen dicken Leuchtfoil draufkleben, das Auge arbeitet nicht. Ne?
Benim alacağım herhalde şöyle bir şey. Şuna benziyor.
Dass das vielleicht nicht so hinderlich ist.
Da können Sie am Ende des Tages genauso schlecht mit sehen.
Ja, genau, aber
Aber Dann haben Sie ein dickeres Glas rechts und links ein
Şu da çok geniş.
Bak üstündeki fiyatları oku anne.
dünnes Glas. Und so links ein dünnes Glas und rechts dann, weil da die andere Stärke ist, das Glas ein bisschen dicker.
Çok güzel.
Und das rechte Glas.